Evet gelinlerim.
Mekana nasıl
Bakalım. Bakalım günün altınını hangi gelinimiz kazandı? Evet, çok güzel bir altınla geldim ama bunun yanında kötü haberlerim de var. Toplam 4 tane -2 var. İlk -2 puanı alan gelinimiz Damla.
Neyi yapmamışım ya da yapmışım? Benim düşündüğüm mü acaba, merak ediyorum.
Domatesleri doğraman gerekiyordu ama sen ne yazık ki rendeledin.
Ben öyle anlamışım.
Aynı hatayı yapan bir gelinimiz daha var. O da domatesi rendeledi ve ceza puanını aldı. -2 ceza puanını alan gelinimiz, o kendini bence biliyor. Esin.
Ben de rendeli anladım. <laughs>
Rende deyince sen böyle oldun.
Evet. Ben o kadar emindim ki kendime rende anlamıştım çünkü.
Sen de mi rende anladın?
Evet, aynen.
Ama bitmedi.
Allah Allah.
4 tane dedi.
Bir, -2 ceza puanı daha var çünkü 4 tane dedim biliyorsunuz.
Evet.
Bu -2 ceza puanı alan gelinimiz Damla. Ne yazık ki yine sensin.
Neden? Ne için?
Çünkü salçalı suyu tepsinin tabanına dökmen gerekiyordu. Sen patlıcanların üzerine döktün.
Tamam, teşekkürler.
Ve son -2 ceza puanını alan gelinimiz Esin Hanım, yine sizsiniz.
Yine benim. Evet, dedikodu yaparken tavuklar biraz büyük kaçtı.
Siz de salçalı suyu tavada pişirdiniz.
Aa!
Sonra hop döktünüz.
Evet, döktü.
Ve bu aldığınız ceza puanlarıyla puan tablosu
Yerle bir.
oldukça değişti. Şimdi günün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelinimiz Ayşenur Gelin.
Saçmalama. Yeni başlıyoruz.
Evet.
Sizi böyle alayım lütfen. Şöyle şöyle. Şöyle vereyim. Gelinize lütfen siz takın.
Seve seve, seve.
İlk çeyreği takıyorsun.
Aldık.
Bugün aldım.
İlk ama son değil.
Bu bir
İlk ama son değil.
Evet.
başlangıçtı.
Bu bir başlangıçtı diyorsunuz.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, sizleri tebrik ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Harika bir gündü. Güldük, eğlendik, neşelendik. Ama yarın bomba gibi bir gün bizi bekliyor olacak. Sizin ekranınız Kanal D'de yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim, bizimle kalın. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Bugünün toplam puan durumu şöyle. Ayşenur 17 puan, Aysun 13 puan, Damla 13 eksi 4 9 puan, Esin 9 eksi 4 5 puan. Günün çeyrek altın kazanan ismi Ayşenur Gelin.